Değerli arkadaşlar, Kadena'yı incelememi istediniz. E, kısaca bahsedeyim bundan da. Benim yatırımım yok bu arada, onu söyleyeyim ama güzel de bir proje tabii ki. Hani aslında benim beklentim şöyle bir proje inceledim. Baktım zaten bilgim vardı uzun zamandır da çok yakından takip etmiyordum. Şöyle bir detaylara baktığımda aslında çok da ucuz kalmış bir proje. Bana son birkaç günde sorulmasının nedeni gördüğünüz gibi uzun vade aslında güzel bir alım fırsatında, alım fırsatında çok, çoğu kripto para gibi. Ama bana sorulmasının nedeni muhtemelen son şu yaptığı e, pump, yani altı dolardan sekiz doların üzerine yaptığı yükselişte muhtemelen yine bizim yatırımcılar burada girdiler. Maalesef küçük yatırımcı psikolojisi. Şimdi Kadena'dan bahsedeyim. Kadena Proof of Work e, konsensusuyla çalışıyor. Aslında şu amaçla çıkarılmış. Yani Ethereum'a, Solana'ya kendini rakip olarak görüyor ama biz diyor güvenli Proof of Work işin kanıtını kullanıyoruz. Yani mining yapılan bir kripto para. Fakat diyor ölçeklenebilirlik sorununu çözdük diyor. Biliyorsunuz ölçeklenebilirlik de bu arada bilmeyenler için arkadaşlar Bitcoin'deki mesela saniyede transaction sayısı üç. Yani Bitcoin'de sadece bir saniyede üç transfer yapabiliyorsunuz. Mesela Visa, Mastercard'da falan e, onlarda yirmi dört bin yirmi beş bin diye biliyorum ben bir saniyede yapılabilen işlem sayısını. İşte Kadena'da diyor ki ya biz Bitcoin'deki bu ölçeklenebilirlik sorununu çözdük diyor. Madencilik kullanıyoruz diyor ki madenciliğin aslında çok da avantajı yok biliyorsunuz artık Avrupa'da da enerji yasaları aslında tüm dünyadaki yeni enerji yasaları, yeni, yenilenebilir enerjiye kaçış aslında madencilik yapılan kripto paraları biraz daha geri plana itiyor. E, Kadena'nın şu anda Binance borsasında var, Bittrex'te var, e, başka arkadaşlar KuCoin'de var böyle büyük borsalardan. Aslında Coinbase'e falan gelmesi de gereken bir kripto para ama henüz yerini bulamadı. iki bin yirmi yılında kendi Chainweb, kendi blok zinciriyle ortaya çıktı. E, ekibi de güzel yani. iki bin on altı yılında da ve daha önce piyasada olan insanlar böyle güzel geliştiriciler, sağlam projelerde çalışmış insanlar. Maksimum arzı şimdi günlük işlem hacmi aslında bir kripto parayı, kripto parayı değerli kılan şey her ne kadar size bazı vaatlerde bulunsa da, ne kadar güzel proje olsa da günün nihayetinde arkadaşlar o kripto paranın piyasa değeri çok önemli. Hangi borsalarda olduğu, işlem hacmi, ilgi görmesi, cüzdan sayısı çok önemli. Burada kontrat adresini paylaşmamışlar CoinMarketCap'te ama maksimum az arzı arkadaşlar bir milyar adet, şu an yüz yetmiş bir milyonun biraz üzerinde dolaşımda piyasada. Yani dediğim gibi madencilik yapılan bir kripto para. Piyasa değeri bir milyar doların biraz üzerinde. Yani çok düşük benim gözümde. Çok daha iyi yerlere gelebilir. Bugün Solana'nın piyasa değeri yirmi beş milyar doların üzerinde. Günlük işlem hacmi iki milyar dolara yakın Solana'nın. Bunun mesela şöyle bir baktığınız zaman e, buradaki e, işlem hacmi Günlük işlem hacmi seksen milyon dolara yakın arkadaşlar. Yani e, benim yatırımım yok. Yatırım da düşünmüyorum. Dediğim gibi e, neden düşünmüyorum? Şimdi ondan da bahsedeyim size. Madencilik yapılan kripto paralar artık Bitcoin'in dışında madencilik yapılan kripto paralara ben asla artık yatırım düşünmüyorum arkadaşlar. Yeni yatırım olarak. Onun dışında da şimdi iki bin yirmi yılından beri piyasalarda yani biraz daha çok iyi yerlerde olması gerekirdi. Bundan sonra yeni bir adım da atabilirler. Güzel bir projeyle gelip çok iyi fiyatlama da yapabilirler. Coinbase'e falan da tekrardan girip ya da Binance'de çok ciddi bir pump da yapabilirler ama yani genel itibariyle fiyatı da zaten ucuz. Yani şu var, ben şunu öngörebiliyorum artık zaten bundan sonraki boğa koşusunda şu grafiklerde aldığınız tüm kripto paralar çok iyi paralar kazandıracaktır. Yani hemen hemen çoğu kazandıracaktır. Fakat özel bir anlam yok benim için. Yani Kadena'ya girmek için bir e, anlam yok benim için. Özel bir anlam ifade etmiyor. O yüzden benim yatırımım yok ama siz e, ısrar ettiniz, rica ettiniz. Ben de ya, e, kendi düşüncelerimi paylaşmak isterim arkadaşlar. Düşüncelerim bunlar. Yine bir gelişme olursa bu projeyle ilgili onu da sizlerle paylaşmaktan tabii ki memnuniyet duyarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle.